Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı ve sadece Milli Eğitim Bakanlığı değil, artık büyükşehir belediyeleri de birçok öğrenciye para, yani burs vermeye başladı her ay ve bu arada burslar da düşük miktarlar değil. 5500 liraya, yani asgari ücrete kadar burs veriyor artık il büyük şehirler ve yine mesleki okullar. Peki kim, hangi öğrenciler bu bursları alabilir? Nasıl alınır? Tüm ayrıntılı bir şekilde aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Mesela şunu belirtelim. Mesleki eğitime geçen öğrenciler artık asgari ücrete yakın bir para alıyor. Yani 5500 ise şu anda asgari ücret. Mesleki eğitimde eğitim gören öğrenci, örnek veriyorum, 3000 lira, 2500 lira para alıyor. Peki sadece bunu mesleki eğitimden mi alıyor? Hayır. Mesela Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin şöyle yaptığı bir uygulama var. Mesleki eğitime geçtiysen gel bize başvur ve her ay 5500 TL para al diyor. Ve buradan da 5500 TL para veriyor devlet. Peki sadece Bursa Büyükşehir Belediyesi mi? Hayır. Sizlerin ili, yani büyükşehir belediyeleri de bunu yapabilir. O yüzden bunu kendi belediyeniz açısından bir soruşturun. Bizim gördüğümüz Bursa Büyükşehir Belediyesi'ydi önümüzde çıkan haberlerde. Bunu araştırdık ve gerçekten öyleymiş. Hatta bununla alakalı kampanyalar bile başlatılmış, duyurular yapılmış. O nedenle sizler de eğer bu şekilde para kazanmak istiyorsanız ve sadece para kazanmak değil bu süreçte, hem para kazanıp hem de usta bir dükkan açmak istiyorsanız, örnek veriyorum bir iş için bir usta belgesi almak istiyorsanız hem bu şekilde para kazanabilirsiniz hem de bir dükkan açabilirsiniz. Yani onunla alakalı bir belge alabilirsiniz mesleki eğitimde. O nedenle mesleki eğitimi kesinlikle küçümsemeyin ki son günlerde, son aylarda yatırımlar ciddi bir şekilde arttı. Mesleki eğitim gittikçe de gelişiyor. O nedenle bu da sizin büyük ama büyük faydanıza olacaktır. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.